Ürünümüz sıcak hava tabancası. Özelliklerine gelirsek iki bin wattmış, üç yüz elli altı yüz derece, iki ısı ayarı varmış, iki hız ayarı, bir nokta sekiz metre kablo uzunluğu varmış. Kaymaz sap diyor. Bakalım. Ürünü A yüz bir ürünü. Başka bir ürünümüz daha var. Bunun kutusunu açıyoruz. Evet, ürünlerimizi çıkartıyoruz kutumuzun içinden. Bunlar tabancaları.
Aparatlarımız.
Hı hı. Makinenin kendisi. Sıcak, aynı e, saç kurutma makinesi mantığıyla sıcak havayı üfürüp gördüğünüz gibi ısıyı belirli noktalara yoğunlaştırarak kullanabileceğimiz aparatları mevcut. Mesela bu dar alanlar için galiba anladığım kadarıyla. Şu normal. Evet. Ürünümüz nereden almıştık?
A yüz bir ürünü.
A yüz bir ürünü ne kadar? Şu anki güncel fiyatı doksan dokuz liraya alındı.
doksan dokuz lira.
Gördüğünüz gibi kullanım alanlarıyla ilgili görsel, e, laminat benzeri parke yapıştırma işlemleri. Evet.
İki kademesi varmış.
İki kademeli. Çok ısısı nasıl?
Şimdi deniyoruz.
He?
Deniyoruz şu an.
Hemen, evet. Hayırlı olsun. <laughs> Evet. Evet, ısı buraya kadar gelmeye başladı. Demek ki cihaz biraz ısındıktan sonra ciddi anlamda bir şeyler yapıştıralım Ramazan. İkinci ürünümüzde gördüğünüz gibi Piranha beş yüz watt on bir bin dakika süreli diyor.
Mili.
Çalışma süresini gösteriyor. yüz on beş metre milimetrelik
Ürünlerimiz Çin menşeli.
cihazımız. Çin menşeli, uygun fiyatlı A yüz bir ürünleri.
Tutma aparatı.
Tutma,
Sökme aparatı.
sökme, taşlarımız, koruma, makinemizin kendisi.
Taş. Koruma. Makine.
Açıp bir testini yapalım. Kutumuzda kullanma talimatımız.
Bakalım çalışarak mı?
Evet.
Gücü beş yüz watt.
beş yüz watt. Çok düşük ama evde normal kullanmak için.
Standart ev kullanıcısı için dediğin gibi.
Yok, yoktan iyidir yani.
Aynen.
Çalışmaya
<laughs> Evet. Oh. Veriyor, coşuyor. Hayırlı mübarek olsun. Bu marketler olmasa ne yapacağızı bu millet bilmeyiz.
Abi bunlar ucuz mu?
Muhtarlık muhtar almış abi.
<laughs>